Üretim Rotası'ndan merhaba. Cem Seymen ben. Üretim Rotası aslına bakarsanız üretimin tam merkezinde üretimi yapan insanların hikayesini, olayların temelini ortaya çıkaran, sizlerle paylaşan bir program. Bugün rotayı Afrika'ya çevirdik. Afrika'da farklı dernekler var. Afrika gibi aslında hem şanslı yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla dünyanın en zengin bölgesi ama aslında en şanssız halkların yaşadığı büyük bir kıta. O en şanssız halkların şanslı kişilerle temas etmesiyle hayatları değişebiliyor. Uzun yıllardır Afrika'ya giderim. Ee, Afrika'da çeşitli gönüllü kamplarında da çalışmışlığım vardır. Ve Afrika'nın güzelliğini, e, insanların muazzamlığını yakından görmüş birisiyim. Farklı dernekler var. Dünyanın birçok ülkesinden, gönüllü kuruluşlarından gelen insanlar Afrika'nın ve Afrika insanının geleceği ve refahı için çalışıyor. Türkiye'de de farklı dernekler uzun yıllardır hem su kuyuları açma, hem balık tutmayı öğretme, yani aslına bakarsanız balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretme konusundaki çalışmalarla Afrika'yı daha yaşanabilir bir kıta haline getirmek için insani çaba gösteriyorlar. Bu insani çabayı gösteren derneklerden bir tanesi de şimdi bugün benim konuğum. Dünya, gezegen bize ait. Bu gezegenin sunduğu bütün imkanlardan hiçbir ayrım gözetmeden faydalanabilen insanların olması dünyayı daha yaşanır kılıyor. Bugünkü konuğum Bilgehan Güntekin. Bilgehan Bey, Tüm Afrika Dostları Derneği adında bir dernek kurmuş ve Hristiyan, Müslüman, Budist veya putperest ne olursa olsun bakmadan insan oldukları ve yardıma ihtiyaçları oldukları için onlara el uzatmaya karar vermiş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl kurdunuz derneği? Öncelikle Afrika sevdanız nasıl başladı? Neden Afrika?
Efendim ben normalde kulak burun boğaz uzmanıyım. Hekimim yani. İşte e, normal şartlarda Afrika ile ilgili bir on on beş yıl önce söyleseniz bir vizyonum yoktu açıkçası. Sadece orada yardıma işte muhtaç insanlar olduğunu biliyorum. İşte ünlü bir fotoğraf var. Ödül alan bir fotoğraf var. Güney Sudan'da çekilmiş, Kevin Carter'dı sanırım. Ee, bir tane çocuk ölmeyi bekliyor. Başında da bir tane akbaba. Bugün tabii çok şükür belki o kadar kötü fotoğraflar yok ama yine ona yakın fotoğraflar var. Bunda bitti diyemeyiz maalesef. Ben iki bin on dört yılında gönüllüler ile Çad'a bir sağlık organizasyonuna gittim hekim olarak. Çad'da yaklaşık on beş güne yakın vakit geçirdim. Encemine'de hem de başkentinde. Orası benim hayatım için bir dönüm noktası oldu açıkçası. Çarpıldım diyebilirim. Bir de tabii Afrika'nın kendine mahsus müthiş bir insan gücü var. Şu anda bir buçuk milyarı aşmış durumda nüfusu. iki bin ellide bunun iki buçuk milyar olacağı düşünüyor. Ve tüm dünya yaşlanırken, maalesef Türkiye'de bu arada yaşlanıyor. Afrika genç bir nüfusa sahip olacak. Bence dünyayı taşıyacak. Ve bir yandan da Afrika'nın birçok genci yurt dışında eğitim alıyor.
Ben üniversitede ders veriyorum mesela hocam ee, ve e, özellikle iki senedir fark ediyorum ki e, sınıfımda Afrikalı öğrenciler çok.
Esas ciddi şekilde artıyor.
E, Türkiye'de çok fazla Afrikalı öğrenci var. Onlar için de dernek olarak bir şey yapıyor musunuz?
Biz kurulduğumuz günden beri şu ana kadar en az binin üzerinde öğrenci doğrudan burs ve konaklama desteğinde bulunduk. Mesela devletin rakamlarına baktım. Y T B'nin de şu ana kadar on beş bin destek olduğu öğrenci var. Sadece burs olarak. Şu anda tahminimce elli bine yakın Afrikalı öğrenci Türkiye'de. Sadece Karabük Üniversitesi'nde beş bin Afrikalı öğrenci okuyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye Karabük'ü tercih etmişler?
Karabük'ün rektörü ve yönetimi sağ olsun böyle bir konsept belirlemişler. Yurt dışı öğrencileri, uluslararası öğrencilere bir kolaylık sağlamışlar ve Afrika'ya karşı da bir e, sempatileri var. Sadece sekiz yüz Çadlı var orada. Biz dernek olarak da Ankara temsilciden sonra ikinci temsilcimizi bu sene Karabük'e açtık bu, bu nedenle. Ee, ben Afrika'nın geleceğinin bu gençler tarafından şekillendirileceğine tam inananlardanım. Bunların içinde çok zeki, çok akıllı kardeşlerimiz var. Ee, mesela ben e, bu sene burs görüşmeni yaparken bir kardeşim geldi. Sierra Leone'li. Ee, nasıl girdim? Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir mühendisliğe girmiş. S A T puanım bin beş yüz yirmi dedi. İnanamadım. Bana sonucu göster dedim. Evet, bir baktım gerçekten şok geçirdim. Matematikte kırkta otuz dokuz yapmıştı çocuk. Yani böyle çocuklar var.
Bu kadar imkansızlıklara rağmen.
Ee, bu kadar imkansızlıklar bizim ülkemizde en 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 e, ileri gelen ailelerin, en varlıklı ailelerin veya en süper çocukların yapabileceği bir skoru Sierra Leone gibi ismini bilmediğimiz, ülkesini bilmediğimiz bir yerden çıkmış gelmiş maşallah. Ee, biz bu tarz kardeşlerimize her türlü desteği veriyoruz. Sadece o burs değil, konaklama. Mesela bilgisayar mühendisi okuyan bir kardeşimiz geldi, bana mesaj attı, burs veriyoruz. Hocam dedi, benim bilgisayarım yok dedi. Biz ona bilgisayar aldık mesela. İşte ev, ev tutmuşlar, buzdolabımız yok dediler. Biz onlara buzdolabı alıyoruz. İşte ben şu kursa gitmek istiyorum, destek oluyoruz.
Harika.
Yani biz bu çocukların istedikleri kapımızı çalabilecekleri bir kapıyız. Ulaşabilecekleri bir noktayız Allah'a şükür. Bundan da büyük gurur duyuyoruz. Yani ülkemizde en önemli yaptığımız iş öğrencilerimize ilgilenmek. Yurt dışında da bir tane yapabileceği her şey. Tabii hekim olduğumuz için sağlık organizasyonları özellikle TİKA ile bugüne kadar yedi tane büyük sağlık organizasyonu düzenledik.
Yapıyorsunuz.
Bir yandan da gittiğimiz zaman oradaki kardeşlerimize o ameliyatları öğretiyoruz. O teknikleri öğretiyoruz.
İnsanlık adına yaptığınız çalışmalar için sizi tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Biz, biz teşekkür ederiz bu imkanı verdiğiniz için.
Doktor Bilgehan Güntekin, e, önemli olan şu, ben de Türkiye gezilerinde hep aynı şeyi görüyorum. E, Doğu'da ya da Karadeniz'de ya da Akdeniz bölgesinde fark etmez, köylerde, mezralarda olağanüstü öğrencilerle, müthiş zeki gençlerle tanışıyorum. Fırsat verildiğinde, destek sağlandığında bu gençlerden müthiş geleceğin bilim insanları çıkabiliyor. Dünyayı değiştirecek adımlar atılabiliyor. Önemli olan o fırsatı verecek insanları bulmak ve sivil toplumun gücüyle onların da bir şansı olsun diyen insanların bir araya geldiği bir dünya yaratma hayalini oluşturmak. Üretim Rotası'ndan ben Cem Seymen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.